Jant yapımı. Jant yapmak için şöyle zor bir şeklimiz var. Bunu çizmemiz lazım. Ama şöyle hatta bunu farklı bir yöntemle yapalım. Buradan ekran alıntısı aracını açıyorum. Şuradaki yeni sekmesine tıklayarak buradaki resmi kesiyorum ve bunu kaydet diyerek masa üstüne kaydediyorum. Daha sonra Fusion 360'a gelip buradan bir eskiz oluşturacağız. Pardon, eskiz oluşturmadan önce Canvas oluşturalım. Canvas masa üstündeki resmi ekleme menüsü. Tıkladım. Bilgisayarımdan ekle. Masa üstünden şeklimizi ekliyorum. Şu görünümü ekleyip biraz yukarı kaydıralım. Biraz büyütelim. Biraz yana kaydıralım. Tamam diyorum. Şimdi eskiz oluştur diyerek buraya tıklıyorum. Ve şuradan hem ölçülerine bakıp hem de çizelim. 12 milime hemen geldim şuradan. 12 milim. Aşağı doğru 3 milim. Sonra sağa doğru 6 milim. Yukarı doğru 3 milim. Buraya doğru gene 12 milim eşit çizmişler. Buraya yazmamışlar ama. Aşağı doğru 3 milim. İçeri doğru 1,5 milim eksik olacak. Yani 10,5 milim. Aşağı doğru şöyle bakalım. 9, 3 daha 12 milim. Buradan şu noktaya hizalıyorum. Yukarıya doğru 9 milim. İçeriye doğru 10,5 milim. Yukarıya doğru 3 milim. Pardon. Yaklaşalım bakalım. Evet, 3 milim. Dışarı doğru çizip şeklimizi bitiriyoruz. Evet, ölçülendirme bitti. Ben şöyle birazcık bunları düzenleyeyim. Belki buradan resmine bakıp yapmak isteyen arkadaşlar olursa diye.
Araba tekerlek bağlantı aparatının çizilmesi. Şeklimiz bu. Bu şekli yapmaya çalışacağız. Öncelikle şuradan 30 milimlik bir çizgi çizelim.
Hemen şuradan evet, şöyle birazcık şekil daha anlaşılır hale geldi. Şimdi eskiz bitir diyorum. Bunu seçip, bu profili seçip döndür diyorum. Ve şu alttaki ekseni seçip profili seç, şu ekseni seç, bu kısım ve jantımızı oluşturduk. Şimdi bu jantın Shift tuşuna basarak, orta tekerleğe basarak şu yönüne geliyorum. Buraya bir eskiz daha oluşturacağım. Şu orta boşluk kısmına tıkladım. Sonra şu ekran görüntüsü aracını kapatayım artık. Evet. Hemen 12 milime 24 milimlik bir çember oluşturacağım. Merkez noktasından 12 milim. Tekrar merkez noktasına 24 milim. Bunu oluşturduktan sonra şöyle biraz yaklaşayım. 11 milime 3 milimlik bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Tıkladım. 3 milime 11 milimlik bir dikdörtgen oluşturdum. ESC'ye bastım. Şimdi bunu yerleştirmek için şunu yapacağız. Ölçülendirme aracını tıklıyorum. Şuranın şuraya uzaklığı 5 milim. Enter. Sonra gene şuranın şuraya uzaklığı şöyle aşağı doğru şöyle çekeyim, evet. 1.5 milim. Enter. Bunu oluşturduktan sonra çift tıklıyorum. ESC pardon. Çift tıkladım. Oluştur kısmından dairesel desen diyorum. Merkez noktası şu çemberin merkezini seçiyorum. Pardon. Merkez noktasını seçtikten sonra bir hata oluştu. Tekrar yapayım. Şunu çift tıkladım. Oluştur. Dairesel desen. Merkez noktasını seç. Şu nokta ve 5 tane bu şekilde oluşturuyorum. Sonra şu gövde gözükmesi daha rahat yapacağız sanki. Evet, şöyle. Şu kısmını şöyle çizelim. Şimdi burada kırp İngilizce trim komutunu alıyorum. Ve şöyle bir şekil oluşturmaya çalışıyorum. Şu fazlalıkları siliyorum.
Burada da şu kısımları siliyorum. Şu şekilde. Eskizi bitir diyorum. Ve profilimi seçerek extrude et diyerek kaç milimlik bir extrude istiyorlarmış? 5 milim, 6 milimlik bir extrude istiyorlar. Şu şekilde 6 milim yapıyorum. Tamam diyorum. Gövdeyi göster. Evet. Şu şekilde jantımızın iç kısmını yaptık. Sonra ev simgesine tıklayıp şu kısma bir eskiz oluşturuyorum. Tam orta noktasına. Buraya 9 milimlik bir çember çiziyorum. Eskizi bitir diyorum. Bu profili seçip extrude et, kes deyip profili seçmedi. Evet, profili seçtim. Kes diyerek eksi 24 milimlik bir oyuk açma işlemi yapıyorum. Shift tuşuna basarak şöyle son halini görelim.